Gayrimenkulünüzü satmaya karar verdiniz. E, bu süreçte size danışmanlık yapmak için bize geldiniz. R G Invest danışmanlarıyla çalışırken nasıl bir süreç sizi bekliyor? Bunu anlatacağım size. E, üç parçada inceleyelim. Birincisi fiyatlandırma, ikincisi pazarlama, üçüncüsü de tapu süreci, işlemi sonlandırma. Öncelikle geldiğinizde bir görüşme yapıyoruz. Siz bu evi neden satıyorsunuz, aceleniz var mı, nasıl bir yol izleyeceğimizi belirlemek için bunu, yani konuşmamız gereken bazı konular var. Daha sonra evi görmemiz gerekiyor. Evin e, o sıradaki güncel rakiplerine göre olumlu ve olumsuz özellikleri neler, tadilat ihtiyacı var mı, parlatılacak yönleri neler ve bunun yanında da piyasa bize ne gösteriyor, emsallerin rakamları nedir, nasıl bir fiyattan konumlandırmalıyız sizin evinizi, bunlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bununla ilgili ciddi bir, e, uzun bir e, rapor bu aslında. Bu raporu hazırladıktan sonra ikinci bir toplantımız oluyor. Bu toplantımızda da hem raporumuzun üzerinden geçip konumlandırma kararı, fiyatlandırma ve konumlandırma kararı veriyoruz. Ardından da pazarlama planına geçiyoruz. Şimdi sizin eviniz e, herhangi bir ev değil, bizim için hepsi birbirinden bağımsız ve özel olarak çalışılması gereken evler. Yani sizin evinizle belki üst komşunuzun evinin bile aynı pazarlama faaliyetlerinden, aynı birebir tornadan çıkmış gibi bir çalışma yapılması gerekmiyor. Sizin için özel bir çalışma hazırlanması gerekiyor. Eviniz için özel bir çalışma hazırlanması gerekiyor. Bunun incelemesini yapıyoruz. Yani bir evi sadece web sitelerine, fotoğraflarını çekip web sitelerine koymak, daha sonra bir de eğer imkanlar el veriyorsa, site izin veriyorsa, orada uygunsa bir branda asmakla ev satmak biraz sürpriz. Bu pek mümkün değil son dönemlerde, son yıllarda hele hiç mümkün değil. O yüzden hem sosyal medya pazarlamasını içeren, hem diğer danışmanlara pazarlamayı içeren, belki evinizin durumuna göre yurt dışı pazarlamayı içeren, aynı zamanda ilanlar, reklamlar, video, drone çekimi gibi birçok şeyi barındıran bütünleşik bir pazarlama çalışması yapmak gerekiyor. Ve daha sonra bu pazarlama faaliyetlerini uygulamaya başlayacağız. Eğer o ikinci görüşmede, söylediğim görüşmede hem fiyat konusunda hem de yapılacak pazarlama faaliyetleri konusunda anlaşmışsak sizden bir yetki alıyoruz. Bu yetki anlaşması yaklaşık dört aylık, genelde dört aylık oluyor. Bazen mülkünüzün durumuna göre altı aylık bir sözleşme ya da on iki aylık bir sözleşme de olabilir ama genellikle dört aylık ve hemen çalışmaya başlıyoruz. Bu biraz önce bahsettiğim birlikte üzerinden geçtiğimiz pazarlama planını uyguluyoruz. Sonrasında artık alıcılar gelmeye başlıyor. Üçüncü etaba geçtik, tapu sürecine.
Burada teklifler alacağız. Tekliflerin müzakere süreci var. Çok önemli bir süreç. Yani sadece alıcıların gelmesi, evinizle ilgilenmesi ve teklif veriyor olması satıldığı anlamına gelmiyor. Burada bu süreci yöneten danışmanınızın kim olduğu, müzakere ile ilgili becerileri, bilgisi çok önem taşıyacak. Onun dışında ödemeniz gereken vergiler, yapılacak diğer masraflar, bunlarla ilgili de çalışmalar yapılması gerekiyor. Alıcı ve satıcıyı, yani alıcıyı ve sizi belli bir noktada uzlaştırdıktan sonra da tapu süreci, web tapudan tapuya başvurmanız, ondan sonra tapu günü yapılması gerekenler ve en sonunda da her şey bitti, işlem sonlandı sürecine kadar bütün bu adımlarda R G Invest danışmanınız sizin yanınızda oluyor. Özetle gayrimenkulünüzü satma sürecinizi üç adımda toparlayabiliriz. Birincisi fiyatlandırma ve doğru şekilde konumlama. İkincisi stratejik, amaca yönelik, sonuç odaklı bir pazarlama planını baştan sona uygulama. Üçüncüsü de tapu sürecini teklif almadan imzaya kadar olan süreci profesyonelce yönetilmesi. Gary Keller'ın, bizim kurucumuz Gary Keller'ın One Thing kitabında bir söz var. Öyle bir şey yapın ki geriye kalan her şey daha kolay veya gereksiz hale gelsin. Danışmanınızı doğru seçerseniz diğer bu üç adımla ilgili endişe etmenize gerek kalmayacak. Doğru bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde sürecinizi yönetebileceksiniz. Teşekkür ederim.